Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Huawei MatePad Pro akıllı tabletle karşınızdayız. Tabii ki bu tabletin koruyucu kılıflı klavyesi ve kalemi de bulunmakta. Bu sayede çok amaçlı, daha gelişmiş deneyimler mümkün. Huawei MatePad Pro önceki nesil Huawei tabletlere kıyasla çok daha iddialı bir ürün. İsterseniz kısa bir karşılaştırma yapalım. MatePad Pro 12.6 inç değerde OLED ekrana sahip. MatePad 11'de ise 10.95 inç değerde IPS ekran vardı. MatePad Pro arka tarafta çoklu kamera kurulumuna sahip. Bu sayede portre çekimler yapabilir, geniş açılı fotoğraflar elde edebilirsiniz. MatePad 11'de ise böyle bir dizilim bulunmuyordu. Tabii ki bu yeni tablet işlemcisinden RAM ve depolama kapasitesine, hatta pil detaylarına kadar çok daha gelişmiş seçenekler sunabiliyor. Şimdi isterseniz birlikte detaylara inelim. Huawei MatePad Pro 6.7 mm kalınlıkta. Oldukça ince bir tablet olduğunu söyleyebiliriz. Mat gri renkteki ürün 609 gram ağırlıkta ve ister dikey istenirse de yatay olarak kullanılabiliyor. Tabi bu unsur üçüncü parti uygulamaların ekranı daha verimli kullanabilmesi adına önemli. Tasarım detaylarına baktığımızda köşelerden yumuşatılmış hatların olduğunu görüyoruz. Arka yüzey pürüzsüz tasarlanmış ve çoklu kamera sistemi de dışarıya doğru hafif çıkıntılı olarak konumlandırılmış. Cihaz hemen her noktaya eşit ses dağılımı sağlayabilen gelişmiş bir hoparlör sistemine sahip. Bu sayede ister ofiste isterseniz de evde kullanıyor olun, çoğu kez bir kulaklığa ihtiyaç duymadan zengin işitsel detaylar elde edebiliyorsunuz. Bu tabii ki internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmeler ya da sesli görüşmelerde de işinize yarayacaktır. Toplamda 8 hoparlör ve gelişmiş bir mikrofon sisteminin olduğunu belirtmekte fayda var. Üründe Type-C bağlantı noktasına yer verilmesi de bir diğer artı. Bu sayede hızlı şarj ve kolay kullanım, kolay veri aktarımı mümkün oluyor. Tabletimiz 12.6 inç değerde ekrana sahip. Bu ekran boyutu bir tablet için fazlasıyla iddialı aslında. Dolayısıyla bir şeyler izlemek, okumak ya da çizmekten hoşlananlar için gerçekten güzel deneyimler sunabildiğini söyleyebiliriz. OLED teknolojisinin kullanıldığı ekran 2500x1600 çözünürlüğe sahip.
DCI-P3 geniş renk gamutu, 1500'e 1 karşıtlık sunan ekran aslında görüntülerin netliği, renk kalitesi ve parlaklık tarafında iddialı. Amazon Prime ya da Netflix gibi üyelikleriniz varsa popüler dizi ve filmleri kaliteli görsel detaylarla izleyebiliyorsunuz. Ürün Huawei'nin Kirin 9000E chipseti ile geliyor. Ekim 2020'de tanıtılan bu chipset TSMC'nin 5 nanometre üretim süreciyle hazırlanmıştı. Yani yüksek performansın yanında düşük güç tüketimiyle ön plana çıkan chipsetlerden. Özellikle de ekranda birden fazla uygulama çalıştıran ve aynı anda birden fazla işle ilgilenmekten hoşlananlar için iyi bir çözüm. Çünkü bu tip deneyimlerde performans düşüşlerinden kimse hoşlanmaz. Bu üst seviye chipsete 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolama unsurları da eşlik ediyor. MatePad Pro, Huawei'nin hazırladığı yeni nesil HarmonyOS işletim sistemi ile geliyor. Bu sistem kullanımı kolay bir arayüze ve yüksek performansa sahip. Tabii ki Android oyun ve uygulamalarını rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Bunun için Huawei'nin App Galerisini kullanabilir ya da Petal Search'e başvurabilirsiniz. Bitmedi. İlgi duyduğunuz oyun ve uygulamaları isterseniz resmi web siteleri üzerinden de indirip kurabiliyorsunuz. Tabii Huawei yazılım tarafında daha fazlasını sunarak bir ekosistem oluşturmanızı istiyor. Huawei'nin Share özelliği bu üründe de bulunmakta. Bu sayede pek çok Huawei akıllı telefon ve dizüstü bilgisayara kablosuz olarak bağlanabilir, ekran paylaşımı yapabilir, dosyaları sürükle bırak yöntemiyle kablosuz olarak transfer gerçekleştirebilirsiniz. Tabii dahası da mümkün. Üründe Device Plus özelliği de var. Yani Huawei kimliğiyle login olduğunuz diğer cihazlardaki galerilere de bu tablet üzerinden bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de uygulama çoğaltıcı özelliğinden bahsedelim. Örneğin Petal Search uygulamasını açtınız ve tabletinizi yatay konumda kullanıyorsunuz. Sol tarafta size aramanız için pek çok seçenek sunuluyor. Aynı zamanda gündemin güncel haberlerini de başlıklarını burada görebiliyorsunuz. Orada dokunduğunuz haber ya da uygulama artık neyse sağ tarafta ayrı bir pencerede açılıyor. Bu sayede sağ tarafta detaylara bakarken sol tarafta da farklı detayları açabilmeniz için yine seçeneklerin olduğunu görüyorsunuz. Eğer haberi ya da uygulamayı ya da farklı bir konuyu daha detaylı görmek isterseniz tableti dikey konuma getirdiğinizde ekrandan tam kapasite olarak yararlanabiliyorsunuz.
Biraz da oyun performansından söz edelim isterseniz. Biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz. Çoğumuz işlerimizi ve okul süreçlerimizi hala evlerimizden devam ettiriyoruz. Ama bir yandan eğlenmek de gerekiyor ki Huawei'nin bu tableti bu tarafta da oldukça güçlü. Örneğin Angry Birds gibi renkli, güzel grafiklere sahip fizik tabanlı bir oyun haliyle güçlü bir işlem kapasitesi gerektiriyor. Bu oyunu bu tablette akıcı detaylarla rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda başta da belirttiğimiz gibi güçlü bir hoparlör sistemi olduğu için çoğu kez bir kulaklığa gereksinim duymadan iyi işitsel detayları hoparlörler aracılığıyla elde edebiliyorsunuz. MatePad Pro tabletimizin arka tarafında çoklu kamera sistemi bulunuyor. Aslında bu tip bir dizilimi tabletlerde kolay kolay görmüyoruz ama Huawei burada da iddialı olduğunu bize gösteriyor. 13 megapiksel değerdeki ana kameramız f1.8 açıklık değerine sahip. Böylelikle düşük ışık koşullarında da iyi fotoğraflar çekilebiliyor. 8 megapiksel değerdeki ultra geniş açılı kamerayla da kalabalık çekimler ya da manzara çekimleri yapabilirsiniz. Ya da diyelim ki işiniz icabı o an bulunduğunuz mekanı tüm detaylarıyla takipçilerinize ya da o esnada görüştüğünüz kişilere aktarmanız gerekiyor. Tablet aracılığıyla geniş açılı çekim yapıp rahatlıkla gönderebiliyorsunuz. Yani bir tablet alıyorum ama bu kadar kamera detayına gerek var mı diye düşünüyorsanız bizce düşünmeyin. Zira Huawei size hem fotoğraf hem de video çekim tarafında pek çok seçeneği halihazırda sunuyor. Video tarafında 4K 30 FPS ve 1080p 60 FPS çekim seçenekleri var. Özellikle 1080p 60 FPS net ve akıcı detaylar için güzel sonuçlar veriyor. Hızlı video çekim ve ağır video çekim gibi seçenekler yine bu tarafta bulunuyor. İsterseniz portre fotoğraflar dahi kamerayla çekip arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla artık aklınıza ne geliyorsa paylaşabiliyorsunuz. Ön tarafta da 8 megapiksel değerde kameramız bulunmakta. İnternet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmeler için ve vlog çekimler için ideal performans sunuyor. Video tarafında 1080p 30 fps çekim özelliği bulunuyor. Aynı zamanda portre çekim modu ön kamerada da var. Tabii ki çeşitli güzelleştirme özellikleri bulunuyor. Bunlara ek olarak hızlı video çekim modu ön kamerada da kullanılabiliyor.
12.6 inç değerde büyük bir ekrana sahip olan tabletimiz tam 10.050 mAh değerde pile sahip. Tabi bu kapasitede bir pilin hızlıca şarj edilebilmesi de çok önemli ki Huawei burada 40 Watt hızlı şarj desteği sunuyor. Hızlı şarj adaptörümüz kutuda bize sunuluyor. Yani ayrıca para verip satın almamıza gerek kalmıyor. Bu sayede kolaylıkla yol alabiliyorsunuz. Öte yandan ürünün 27 Watt kablosuz hızlı şarj desteği ve 10 Watt kablosuz ters şarj özelliğini sunduğunu, yani başka cihazları da şarj edebileceğinizi belirtelim. Kısacası Huawei size pil tarafında da birden fazla seçeneği sunarak zengin deneyimler elde etmenizi istiyor. Bünyesinde Bluetooth 5.2 ve Wi-Fi 5 GHz gibi kablosuz bağlantı teknolojilerini de barındıran tablet, kılıflı klavyesi ve yeni nesil kalemi sayesinde daha farklı kullanım deneyimleri elde etmenizin de önünü açıyor. 1.3 mm'lik tam boy klavye yazım ihtiyaçlarınız için güzel sonuçlar sunuyor. Bilgisayar kullanımlarından aşina olduğumuz pek çok klavye kısa yolu aynen burada da kullanılabiliyor. Tuşların boyutları ve tuşlar arasındaki boşluklar rahat kullanım için yeterli. Aynı zamanda tuşların çalışma sesleri de oldukça düşük. Yani yakınınızda birileri olsa dahi onları rahatsız etmeden rahatlıkla çalışabilirsiniz. Klavye kılıfında yer alan iki seviyeli konumlandırma sayesinde de size en uygun görüntüleme açısını belirleyebilirsiniz. Kalem tarafına gelecek olursak bu üründe Huawei'nin ikinci nesil M kalemi tercih ediliyor. Şeffaf uca sahip olan kalemin kutusunda ayrıca ekstradan iki uç daha bulunduğunu söylemeliyiz. 9 milisaniyelik gecikme süresine sahip olan ve yatay yazıma da destek veren kalem yazma ve çizim tutkunları için güzel bir tercih olabilir. Bir şeyler çizebilir, hatta profesyonel çizimler yaparak bunları internet üzerinden satışa sunabilirsiniz. Huawei MatePad Pro akıllı tablet, Huawei Türkiye'nin resmi web sitesi üzerinden 8.999 lira fiyat etiketiyle erişilebilir durumda. Tabii ki ürün hakkında çok daha fazla detaya yine Huawei'nin resmi web sitesine giderek ulaşabilirsiniz.